Kastamonu Taşköprü Çetme köyünde Hasan amcanın sarımsak tarlasındayız. Hasan amca selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın?
Allah'a yüz bin kere şükür. Siz de iyisiniz.
Allah razı olsun.
Ha?
Burası kaç dönüm senin sarımsağın?
on bir dönüm.
on bir dönüm. on bir dönüm sarımsakta bizim yapraktan özellikle AgroLife ve Asfogold'u kullandınız.
Evet. Evet.
Yani aşağı yukarı dört sefer yapraktan ürün uyguladınız.
Evet. Evet.
Bu uygulamalarda sarımsakta kaç yıllık sarımsakçısın? Kaç yaşında? Ne oldu? Ne bitti? Bize anlat bakayım.
Şimdi on beş yaşımdan beri, yani çocukluktan beri ekiyoruz da.
Evet.
on beş yaşımdan beri sarımsak dikiyor. Ben e, yetmiş santim uzunluğunda sarımsak görmedim bir. Bak.
Evet.
Bu bir. İkinciye gelince.
Evet.
Çek, bak be. Çek. Emri hayatımda ben böyle görmedim. Yani malım yoktu. Olmadı.
Bir de bu toprak, bu toprak taş gibi bir toprak.
Olmadı. Motor çekmiyor işte. Gördük. yirmi altı otuz traktör çekmiyor yani.
Traktörü değiştirmek zorunda kaldım.
Ha.
Buradaki e, toprak o da çekmiyor.
İşte o da çekmiyor. O da çekmiyor.
Çekmiyor.
Ha.
Buradaki hastalıkla ilgili biz başka ilaç kullandık mı?
Hayır.
Yani o e, şeyde Kastamonu'da pahalı ilaç kullanıyorlar, mantar ilaçları.
Hayır hayır. Biz bir tek bir tek ya altını mantar ilacı denen bir şey atacaktık.
Hiçbir şey
Onu da sen atma dedin.
atmadık, atmadık ve şu ana kadar da sarımsağımız bugün e, yattı.
Atma. Heh.
Peki buradaki sarımsağın yatması senin diğer sarımsakçılar arasında gün farkı ne kadar var?
Aşağı yukarı on beş gün var.
Yani seninki on beş gün önce yattı.
Hayır, hayır. on beş gün sonra yatıyor.
Ya ha, on beş gün sonra yatıyor.
on beş gün sonra yatıyor.
Anladım. Yani burada sarımsağın canlılığını anlattık.
Tabii. Evet.
Ve şeyde bu sert toprakta kalibre ile ilgili, yani irilikle ilgili bir sıkıntı var mı?
Ol, olmadı ki şimdiye kadar. Bundan sonra olacak.
Hiç olmadı.
Ha, bundan sonra olacağız bilmiyoruz.
Gel ana gel, hoş geldin. Gel hele gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel.
Gel hele gel bakayım.
Gel.
Ne yaptın sen bu sarımsaklardan memnun musun?
Ha.
Yani yaptığımız uygulamada memnun musun?
Çekelim, çekelim.
Evet, evet.
Ha.
Memnunsun.
Ya beni gösterme. <laughs> Beni gösterme.
<laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Gelmeyeydi.
Sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gelmeyeydi. Ha. Ha.
Abi buradaki işlem şudur Hasan abi.
Memnunum, memnun.
Yani az masrafla kaliteli sarımsağı bu toprakta aldırdık.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a şükürler olsun.
Al, al. Ha, Allah'a şükür.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Cümlemizden anam benim, cümlemizden önümüzdeki yıl toprağa da daha güzelini uygulayacağız zaten.
Memnunum. Eliniz kolunuz dert görmesin. Güneşe doğru bakamıyorsun, sen beni çekiyorsun ama. Hadi.
Buranın daha da güzelini alacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah senin sayende
Nasıl anam?
Geleceksin değil mi?
çok güzel.
Geleceksin oraya. Oraya.
Tabii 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 geleceğim.
Yok bu seneye kadar böyle sarımsağımız olmadı.
Mahmut, geleceksin oraya bak.
Bu seneye kadar
Göstert misiri bak,
Görmedim.
ha
misiri göstert bir kere misiri. Bak onu da attık bak. He. Ha misiri de attık da.
Mısır'ı yolladın ya.
ha yaptığın uygulamayı Mısır'a da attın.
Ha mısırı da attık bak bir kere.
Ha.
Mısır da güzel.
Bak bir kere aşağı doğru bak.
He, mısır çok güzel olmuş.
Şuraya aşağı çekebiliyor musun? Bak aşağı şuna bak.
Evet.
Bir adam boyundan fazla daha bundan sonra olacak dört metreye eğer böyle olursa.
Eyvallah, eyvallah.
İşte Vallahi biz ilaçlardan memnunuyuz.
Senin sayende Allah razı olsun.
Zahir'den de memnunuyuz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abim.
Ha. Ha.
Eyvallah, eyvallah.
Geldiğin için de bayağı hakkını helal et.
Teşekkür ettik.
Helal hoş olsun. Ne demek ya?
Teşekkür ettik. Sağ ol geldiğin için.
Eyvallah, eyvallah, sağ olun.
Heh.